Allah. Bu söyleyen bizim kız mı?
Selda.
Selda mı söylüyor? Tamam. Görüşürüz. Benden önce hocalarımız burada bir takım sunumlar ve bu yapılan organizasyonun akademik altyapısını anlattılar. Onlara bu süreçte verdikleri emekten, koydukları katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Geçmiş ve gelecek kavramını tek bir kelimeyle ifade etmeye çalışsak herhalde söyleyeceğimiz en doğru şey tohumdur. Tohum hem geçmişimizin hafızasını hem de geleceğimizin umutlarını anlatan bir kelime. Bizler de bu yönüyle seçim öncesinde bu konuda çok fazla projeler üretmeye çalıştık. Onların bir kısmını hayata geçirdik. Çok yakında biyolojik envanterimizi hayata geçireceğiz. Bir kent bostanı açtık, ikincisini açacağız. Bizim coğrafi işaret temelli Bornova misket üzümü ve kınalı bamyanın yaygınlaştırılması için elimizden geleni yapıyoruz. Üzerine Bornova lalesi için önemli çalışmalar yaptık. Burada da Yakaköy, Pınarbaşı ve Kayadibi'nde 8 dekarlık alana 115 tane atalık tohum elde ettik. Bunları vatandaşlarımıza paylaşıyoruz. Buna ek olarak diğer belediyelerimizden ve kurumlarımızdan yaklaşık 1000 çeşit atalık tohumunu vatandaşlarımıza aktarmak için bu ekolojik kent yerel tohum merkezini hayata geçiriyoruz. Burada emek veren çok kıymetli Tarım İşleri Müdürümüze ve müdürlük çalışanlarına teşekkür ediyorum. Gördüğüm kadarıyla vatandaşlarımız gayet heyecanlı. Onları daha da fazla bekletmemek adına bu etkinliğimizin hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri açılış alanına davet ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Net bir verisi ortaya konulmuş değildir. Ama tahminlerimiz doğal bitkiler, yani günümüzde kullandığımız tıbbi bitkiler, aromatik bitkiler veya
Düğünler olacak, gel yanıma yanıma, gidelim yarı yanıma.
Çok romantik oldu. <laughs> Bismillah. Hadi. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlısı olsun.
Başkan.
Eyvallah.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Önceden bir gezdik önerdim.
Heh, içtiniz mi?
Evet.
Vallahi güzel yapmışlar. Ellerinize sağlık.
Sağ olun başkanım.
1000'e yakın dedik ama.
Evet, Sayarız, sayarız.
Say derlerse sayabilir miyiz? Recep İvedik gibi şey olmayız değil mi?
İnanmayan gelsin saysın.
İnanmayan gelsin saysın.